Bu gördüğünüz nemlendirici masaj kremi diyor. Rüzgar esti, boynun tutuldu orada otururken, burada otururken veya yatarken. Sürüyorsun. Hatta kulağın ağrıdı değil mi? Kulak ağrısını da bile iyi geliyor. Bu acı biber içerir, acı biber. <laughs> Sadece o değil tabii. Omuz, sırt, bel, boyun, rüzgardan tutulma, boynun tutuldu, başın ağrıyor falan filan. Veyahut da kulağını üşüttün rüzgarda, kulağını üşüttün, şöyle alayım. Kulağını üşüttün, kulağın ağrıyor. Kulak ağrısı, kulağın ağrıyor. Az bir şey kulağına sürüyorsun. Kulak ağrısına son. Ben kulak için üretmedim ama kulağa da iyi geliyor. Rüzgardan, soğuktan kulağını üşüttün. Sırtını, boynunu üşüttün. Masaj yapıyorsun. Burada omurlara, kaslara, kemiklere. Nereni üşütürsün orana. Sür babam, sür. <laughs> Evet. Bunun birleşimindeki paprika, acı biber. Türkiye'deki acı biberler gibi değil ha. Öyle acı ki Hindistan'dan getirttik bunun ekstraktını. Tozu bile rahatsız ediyor üç dört gün vatandaşı. Kullananlar özel maske aldık. Yüzüne falan temas etmesin tozu. Durmadan hapşırıyor, durmadan şey yapıyor. Çok çok. Türkiye'deki acı biberler gibi değil. Bu kadar da acı bir şey görmedim ben hayatımda. Çok çok acı. Ama tabii burada sadece acı biber değil, birçok güzel şeyler var.